Dünya Kadınlar Günü'nde İstanbul'daki Çin Başkonsolosluğu yakınlarında toplanan yüzlerce Doğu Türkistanlı kadın, Çin'deki yakınlarının zorla kamplara kapatılması ve yakınlarından haber alamadıkları gerekçesiyle protesto gösterisi düzenlendi. Uygur Türkleri Çin'in zulmüne ve hala tek bir haber dahi alamadıkları ailelerine ulaşmak için İstanbul Çin Başkonsolosluğu önünde protestolarına devam ediyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu yakınlarında Doğu Türkistan'da kadın olmak temalı protesto gösterisi ve basın açıklaması düzenlendi. Kadınlar açıklamada Doğu Türkistan kadınları için ses ver pankartı taşıdı. Uygur Türk'ü kadınlar yaptıkları konuşmalarda Çin'in Uygur Türklerini maruz bıraktığı zulümden ve haber alamadıkları ailelerinden bahsetti. Kadınlar ayrıca Çin'in Uygur Türk'ü kadınlara karşı olan uygulamalarını da anlattı. Doğu Türkistan diasporası son üç aydır kalabalık bir şekilde küresel çapta Türkiye, Almanya, A B D, Kanada, Hollanda, Belçika, Fransa, Japonya ve Avustralya'ya kadar genişleyerek millet nöbeti olarak hak arayışlarını devam ettiriyor. sekiz Mart Uluslararası Kadınlar Günü'nde Avrupa Birliği, Birleşik Krallık, Almanya, Japonya, Kanada ve Avustralya'dan kadın milletvekilleriyle Doğu Türkistan'daki toplama kampı mağduru kadınlar ortaklaşa kısa bir video çekerek dünyayı etnik azınlık kadınlarına yönelik baskıların statükosuna dikkat çekmeye ve Çin hükümetini Doğu Türkistan'daki soykırım politikasından sorumlu tutmaya çağırdı. Avrupa Parlamentosu Dış İlişkiler Komitesi üyesi bu yılki Kadınlar Günü'nde Sincan'daki Uygur ve diğer azınlık kadınların durumuna dikkat etmek ve hakları için savaşmada kararlı bir şekilde onları desteklemek için bizi takip edin ifadesini kullandı. Kadın parlamenterler kendi ülkelerini ve diğer ülkeleri Sincan'da devam eden soykırımı ve insanlığa karşı suçları araştırmaya ve derhal Çin hükümetini sorumlu tutmaya çağırdı. Tayvan lideri Tsai Ing-wen, Çin ordusunun baskılarını arttırmasının ardından adanın kuzeyindeki bir donanma üssünü ziyaret etti. Tayvan adasının kuzeyindeki Keelung limanındaki yüz otuz birinci filoda incelemelerde bulunan Tsai, Tayvan Silahlı Kuvvetleri'nin cesur askerlerinin adanın bağımsızlığını koruma konusundaki kararlılığını gösterdiğini söyledi. Tsai, vatanımızın hiçbir parçasını teslim edemeyiz ifadesini kullandı. Öte yandan Tayvan News gazetesinin haberinde Çin'in Tayvan'a en yakın eyaleti olan Fujian'deki Çin Halk Kurtuluş Ordusu Hava Kuvvetleri'ne ait iki üssü genişletildiği bildirildi. Haberde uydu görüntülerinden edinilen bilgilere göre ciddi şekilde genişletildiği anlaşılan bu üslerin Longtian ve Huian hava üsleri olduğu aktarıldı.
A B D'de Joe Biden yönetiminin Rusya'nın SolarWinds siber saldırılarına karşılık önümüzdeki haftalarda bu ülkeye bir dizi siber operasyon ve ekonomik yaptırımla yanıt vermeye hazırlandığı iddia edildi. Bir yandan Çin'in yaptığı öne sürülen ve Microsoft üzerinden otuz bin kuruluşun bilgilerine erişim sağlandığı tahmin edilen bir siber saldırının verdiği zararı tespit etmeye çalışan Biden yönetiminin diğer yandan Rusya'ya karşı ilk siber adımını atması bekleniyor. Amerikan New York Times gazetesinin A B D'li yetkililere dayandırdığı haberinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus ordu ve istihbarat servislerine yönelik bir dizi gizli operasyonda içeren ilk büyük adımın önümüzdeki üç hafta içinde geleceği iddia edildi. Geçen hafta drone saldırı yetkilerine kısıtlama getirdiği belirtilen A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı, Pentagon'a ilettiği gizli talimatta siber güvenlik konusunda da bazı talimatlar verdiği iddialar arasında yer aldı. A B D'de Joe Biden yönetimi ülkede bulunan yaklaşık üç yüz yirmi bin Venezuelalı göçmen için geçici koruma statüsü sağlayacağını duyurdu. A B D İç Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada bakanın Venezuela'yı Eylül iki bin yirmi ikiye kadar on sekiz ay boyunca geçici koruma statüsü verilecek ülkeler listesine eklemiştir ifadesine yer verildi. İç Güvenlik Bakanlığı'nın şartlarını karşılayan ve şu anda A B D'de bulunan Venezuelalıların bu statü için başvurabileceğini işaret edilen açıklamada, bu karar Venezuela'da insanların geri dönmesini önleyen sıra dışı ve geçici durum dolayısıyladır değerlendirmesinde bulunuldu.